Bu videoda kulak çınlaması ve ondan nasıl kurtulacağınız hakkında konuşacağız. Bu videoda yeni bilgiler vereceğim. Kulak çınlamasının kelimenin tam anlamıyla bir insanı delirtebileceğini söyleyebilirim. Beyninizin herhangi bir yerinde işitme kaybı geçmişiniz varsa hayatınızın ilerleyen dönemlerinde bu sizi rahatsız edebilir. Tinnitus biraz gizemli bir şeydir. Kaynağı tam olarak keşfedilememiştir. Bazı ilaçların kulak çınlamasını iyileştirebildiği bilinmektedir. Bu yüzden konuyu biraz daha anlamak için iki ilacı ve çalışma yöntemlerini inceledim. İlaçlardan birinin adı gabapentin, diğerinin adı klonopin'dir. Peki bu ikisinin ortak noktası ne? Her ikisi de GABA agonistleridir. Bu ne anlama geliyor? Bu, beyindeki GABA'yı artırmak için bir mekanizmaya sahip oldukları anlamına gelir. Biraz da GABA'dan bahsedelim. GABA tam olarak nedir? GABA, merkezi sinir sistemini yavaşlatan inhibitör bir nörotransmitterdir. Kulaklarda çınlamanın ne olduğunu düşünürseniz, bu aslında beynin aşırı duyarlılığıdır. Bu nedenle sorun beynin çalışmasını yavaşlatan fren sisteminden kaynaklanıyor olabilir. Böylece beynin fren sistemini destekleyerek veya bunu engelleyici maddeler kullanarak aşırı duyarlılığı azaltabiliriz. Aşağıya linkini bırakacağım bir çalışmaya göre ayrıca kulak çınlaması olan insanlarda GABA miktarının az olduğu ve bir uyarıcı olan glutamat seviyesinin yüksek olduğu gözlemlendi. Kulak çınlaması problemi beynin freni olmayan ve sadece gaz pedalı olan bir araba gibi çalışmasından kaynaklanır. Bu nedenle kulak çınlaması, beyninizin yetersiz işitsel duyuyu telafi etmek için uyguladığı aşırı çalışmadır. Bu algı eksikliğini gidermek için uygulanan aşırı hassasiyet temelde o tıslama sesini çıkarır. Bu bilgilere dayanarak muhtemelen sadece bir GABA takviyesine ihtiyacım var diye düşünüyor olabilirsiniz ve muhtemelen bunu yapan ilaçların yan etkilerinden hoşlanmıyorsunuzdur. Yani normalde doğal olan ve neredeyse hiç yan etkisi olmayan bir GABA takviyesi almak isteyebilirsiniz. Lakin bununla ilgili sorun GABA'yı bir gıda takviyesi olarak aldığınızda bunun kan-beyin bariyerini geçememesidir. Bu yüzden istenen etkiyi yaratmak için beyne ulaşması zor olacaktır. Fakat bunun için bir çözümümüz var. Taurin adı verilen başka bir bileşik vardır. Bu GABA'ya dönüşen bir amino asittir ve kan-beyin bariyerini geçebilir. Ancak bunu aç karnına aldığınızdan emin olun. Çünkü yenildiğinde diğer amino asitlerle biraz rekabet edebilir. Bunun için benim bir ürünüm yok. Bu nedenle ürün seçerken kendiniz araştırma yapmalısınız. GABA'yı artırmanın yanı sıra yapmanız gereken diğer şey potansiyel olarak sorunun büyümesini hızlandıran nörotransmitter olan glutamatı engellemektir. Muhtemelen hangi yiyeceklerin yüksek miktarda glutamat içerdiğini merak ediyorsunuzdur. M S G'nin yani monosodyum glutamatın kulak çınlamasını artırdığı, uyardığı veya tetiklediği bilinmektedir. Ayrıca aspartam kulak çınlamasına neden olduğu bilinen başka bir ilaçtır. M S G tüketmediğinizi sanıyor olabilirsiniz. Fakat bu pek çok gıdada bulunur ve nelerde bulunduğu hakkında daha fazla bilgi için aşağıya link bırakacağım. Hemen hemen tüm abur cuburlarda, fast foodlarda, restoran tipi yiyeceklerde ve Çin restoranlarında bulunur.
Hatta organik olmayan süzme peynirlere de M S G ekliyorlar. Ancak beslenme konusundaki videolarımı ve önerilerimi takip ediyorsanız muhtemelen M S G tüketmiyorsunuzdur. Dikkat etmeniz gereken gizli olarak glutamatla dolu besinlerden bahsetmek istiyorum. Bu iki kelimeyi içeren tüm besinlerden uzak durmalısınız. Bunlar hidrolize protein ve kalsiyum kazeinattır. Kaçınılması gereken başka bir şey de maya özü veya otolize mayadır. Dokulu protein, peynir altı suyu proteini, soya protein izolatları ve tabii ki soya sosundan kesinlikle kaçının. Çınlama konusundaki güncel bilgilerim bu şekildedir. Çınlama konusunda birçok insanı rahatlatan ve oldukça başarılı bir terapi videom var. Henüz görmediyseniz linki buraya ekliyorum. Buna bir bakın.